Herkese merhaba. Şu an bu kaydı dinlerken büyük ihtimalle elinizde tuttuğunuz o küçük ekrana, yani telefonunuza bakıyorsunuz. Peki, bu cihaz sadece arkadaşlarla yazışmak ya da eğlenceli videolar izlemek için mi, yoksa aslında cebimizde taşıdığımız güçlü bir sınıfa dönüşebilir mi? Hadi gelin bu konuya şöyle bir derinlemesine dalalım.
Soru aslında çok basit, değil mi? Gerçekten istediğimiz zaman istediğimiz yerde öğrenebilir miyiz? Mesela bir otobüs beklerken, kahve molasında ya da ne bileyim parkta otururken. İşte bu sorunun cevabı bugünkü konumuzun tam da merkezinde yer alıyor.
Evet, kesinlikle mümkün. İşte karşınızda mobil öğrenme ya da daha havalı adıyla e-öğrenme. Şimdi buradaki tanım biraz resmi durabilir ama olay aslında çok basit. Belli bir yerde, mesela bir sınıfta ya da kütüphanede olmak zorunda kalmadan elimizdeki telefonla, tabletle bir şeyler öğrenmek demek. Yani bu, öğrenmeyi o dört duvar arasından çıkarıp hayatımızın içine, tam da akışına dahil eden bir devrim gibi bir şey.
Öğrenmenin temelindeki felsefe de bu kadar net ve güçlü aslında. Her zaman, her yerde öğrenme. Ama bakın, bu sadece telefondan ders videosu izlemek demek değil, sakın öyle düşünmeyin. Çok daha fazlası var. Yolda giderken bir podcast dinlemek, aklınıza takılan bir şeyi anında Google'lamak, hatta bir bitkinin fotoğrafını çekip ne olduğunu öğrenmek, işte bunların hepsi bu felsefenin bir parçası.
Peki şimdi aklınıza şu soru gelebilir. E tamam da bu zaten bildiğimiz e-öğrenmenin aynısı değil mi? Aslında değil. Evet, ikisi de teknolojiyi kullanıyor. Bu doğru. Ama aralarındaki odak noktası ve kullanım biçimi arasında inanın dağlar kadar fark var. Gelin şimdi bu farkı bir netleştirelim. Bakın, buradaki karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. E-öğrenme dediğimiz şey genelde masaüstü bilgisayar başında olur. Hani şöyle oturup bir iki saatlik bir dersi izlersiniz ya, işte o. Daha planlı, daha uzun soluklu. M-öğrenme ise tam tersi. Elinizde telefon, hareket halindesiniz ve beş dakikada bir şey öğrenip çıkıyorsunuz. Kısacası biri planlı bir ders saati gibiyken diğeri anlık bir merakı gidermek gibi.
Ve işte bu söz bence aradaki farkı anlatan en güzel özet. E-öğrenme sanal bir sınıftır, M-öğrenme yaşamın içinde öğrenmedir. Yani biri sizi alıp sanal bir sınıfa koyuyor, diğeri ise öğrenmeyi alıp sizin hayatınızın içine, sokağa, otobüse, her yere getiriyor. Çok daha kişisel, çok daha anlık ve tabii ki çok daha esnek.
Tabii ki her teknolojide olduğu gibi burada da madalyonun iki yüzü var. Mobil öğrenme bir yandan inanılmaz fırsatlar sunarken bir yandan da kendine has zorlukları beraberinde getiriyor. O yüzden şimdi gelin biraz da dengeli bir bakış açısıyla bu işin artılarını ve eksilerini masaya yatıralım.
Avantajlar tarafına baktığımızda tablo gerçekten etkileyici. Bir düşünsenize, bilgiye anında her yerden ulaşabiliyorsunuz. Kendi hızınızda ilerliyorsunuz, kimse sizi acele ettirmiyor. Size özel, ilgi alanlarınıza göre içerikler sunuluyor. Ve en güzeli, anında geri bildirim alıp başkalarıyla işbirliği yapabiliyorsunuz. Yani günümüzün o hızlı dünyası için bunlar gerçekten paha biçilmez şeyler.
Ama madalyonun öbür yüzünde hepimizin çok yakından tanıdığı günlük dertlerimiz var. O küçücük ekranda uzun bir şeyler okumaya çalışmak. Tam en heyecanlı yerinde biten şarj, internetin bir çekip bir çekmemesi ve tabii ki o sonu gelmeyen bildirimler. İşte bu dikkat dağınıklığı belki de mobil öğrenmenin en ama en büyük düşmanı. Peki bu dezavantajlarla nasıl başa çıkacağız? Cevap aslında içeriğin kendisinde, yani tasarımında gizli. Çözümün adı lokmalık içerik. Yani mikro öğrenme. Şöyle düşünün, sayfalarca metin ya da saatlerce süren videolar yerine sadece birkaç dakikada tüketebileceğiniz tam hedefe yönelik minik bilgi parçacıkları. İşte bu, mobil cihazların o atıştırmalık doğasına cuk oturan bir öğrenme şekli. E, teori güzel, peki pratikte neler oluyor? Yani bu anlattığımız şeyler okullarda, iş yerlerinde, hatta müzelerde falan nasıl kullanılıyor? Gelin şimdi bu teknolojinin ete kemiğe büründüğü o en heyecan verici örneklere bakalım. İşte ilk örneğimiz B Y O D, yani kendi cihazını getir modeli. Olay çok basit. Okulun ya da şirketin herkese tek tek tablet dağıtması yerine diyor ki herkes zaten kendi telefonunu, tabletini getirsin, onu kullanalım. Bu hem çok daha pratik hem de herkes zaten kendi cihazına alışkın olduğu için çok daha kolay bir yöntem. E tabii bu modelin en büyük artısı maliyeti düşürmesi ve herkesin kendi cihazını zaten biliyor olması. Ama öte yandan her öğrencinin aynı model, aynı kalitede telefona sahip olmaması gibi bir adalet sorunu yaratabiliyor. Bir de tabii şirketler için güvenlik riskleri de işin içine giriyor. Q R kodlar ise onlar adeta fiziksel dünya ile dijital dünya arasında kurulmuş sihirli bir köprü gibi. Şöyle hayal edin, tarih kitabında bir konunun yanında küçücük bir kare kod var. Telefonunuzla okutuyorsunuz ve hop, anında o konuyla ilgili bir belgesel ya da üç boyutlu bir harita açılıyor. İşte bu kadar basit, bu kadar etkili.
Ve şimdi geldik belki de en heyecan verici kısma. Artırılmış gerçeklik. Kısaca A R diyoruz. Bu teknoloji gerçekten sihir gibi bir şey. Olay şu, telefonunuzun kamerasından gerçek dünyaya bakıyorsunuz ve teknoloji o gerçek görüntünün üzerine sanal bilgiler, modeller, yani dijital katmanlar ekliyor. Dünyayı bambaşka bir gözle görüyorsunuz.
Yalnız burada çok sık karıştırılan bir şeyi netleştirmek lazım. Artırılmış gerçeklik yani A R sizin bulunduğunuz gerçek dünyayı zenginleştirir. Hani bir aralar Pokemon Go vardı ya, işte o. Sanal gerçeklik yani V R ise o büyük gözlükleri takıp kendinizi tamamen başka sanal bir dünyanın içinde bulduğunuz şey. Yani biri gerçek dünyaya ekleme yapıyor, diğeri sizi gerçek dünyadan tamamen koparıyor. Aradaki fark bu.
A R'ın eğitimdeki gücünü anlamak için size müthiş bir örnek vereyim. Gözünüzde canlandırın. Biyoloji dersindesiniz. Önünüzde sıradan bir ağaç yaprağı duruyor. Telefonunuzu yaprağın üzerine tutuyorsunuz ve ekranda bir anda o yaprağın üç boyutlu hücre yapısı beliriyor. Damarlarını, hücrelerini görüyorsunuz, istediğiniz gibi çevirip bakabiliyor, hatta içine zoom yapabiliyorsunuz.
Bakın, bu sadece havalı bir teknoloji değil. Bu, öğrenmeyi kitaptaki soyut bir resim olmaktan çıkarıp elle tutulur somut bir deneyime dönüştürmek demek. İşte öğrenmeyi kökünden değiştiren şey tam da bu. Şöyle bir toparlayacak olursak bugün birkaç tane anahtar kavramın üzerinden geçtik aslında. Bu tabloda hepsini bir arada görebilirsiniz. Neydi bunlar? bir. M öğrenme, yani öğrenmenin özgürleşmesi. iki. B Y O D, yani herkesin kendi cihazını kullandığı model. üç. Q R kod, yani gerçekle sanal arasındaki o küçük köprü. Ve dört. Mikro içerik, yani mobil dünyaya özel o lokmalık bilgiler.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra akıllara o büyük soru geliyor. Gelecekte öğrenme dediğimiz şey tamamen mobile mi taşınacak? Sınıflar, okullar ortadan kalkacak mı? Yoksa bu teknolojiler sadece geleneksel eğitimin yanında duran bir yardımcı olarak mı kalacak? Bu sorunun net bir cevabı yok tabii ki. Bunu bize zaman gösterecek. Ama üzerine düşünmeye değer, değil mi?